Türkiyə prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğan Belqradda Serbiyalı həmkarı Aleksandr Vučićlə birgə mətbuat konfransında Rusiya-Ukrayna müharibəsi ilə bağlı maraqlı açıqlamalar verib. Türkiyə lideri bildirib ki, Ankara iki ölkə arasında daim balanslı mövqe tutub və bu siyasət belə davam edəcək.
Üzerine kurulu bir politika güden Batı var.
O, Qərbin indiki münasibətlərinin doğru olmadığını da dilə gətirib.
Birisi diyor ki ben Ukrayna'ya şu kadar parasal destek verdim. Öbürü diyor ben şu kadar destek verdim. Peki nerede bu para? Silahlar gönderildiği söyleniyor. Ne kadar hurda varsa bu hurdaları Ukrayna'ya gönderiyorlar. Bizim güttüğümüz politika acaba bir an önce Rusya-Ukrayna arasındaki bu savaş biter mi, bitmez mi? Biz bunun gayreti içerisindeyiz. Ama görünen o ki çok kısa zamanda biteceği de bu iş benzemiyor. Ama Rusya'yı hafife alanlara da söylüyorum, yanlış yapıyorsunuz. Rusya hafife alınacak bir ülke değil.